Zehirli şekerleme oyunu.
Tut. Bu. <laughs>
Güvendesin demen lazım.
Güvendesin.
Güvendeyim.
Biz niye jelibon aldık ya? Ben jelibon sevmiyorum.
Ben seviyorum. Güvendesin.
İyi. Ben çikolata istiyordum.
Döktük artık jelibonları.
Hiç güzel değil tadı. Güvendesin.
Güvendesin. Sen kesin sarı seçmişsindir bu. Bunu yiyorum.
Güvendesin.
Güvendeyim tabii, güvendeyim.
Ben senin ne seçtiğini biliyorum.
Güvendesin.
Kesti bu beni. Çikolata olsaydı sonsuza kadar <laughs> yiyebilirdim.
Sen yeme, kenara ayır.
Olur. <laughs> Az önce dedin ki sen kesin sarı seçmişsindir.
Bir taktiğim var.
Güvendesin.
Güvendesin. Ben ikişer alacağım.
Al. Güvendesin. Eren bu ne ya? Güvendesin. Bunu ve bunu alıyorum.
Ama yemiyorsun. Ben yiyeyim bari onları.
Eren bir şey olur. Eren.
Sen sarı tutmadın.
Bilemezsin. Güvendesin. Şunları aldım.
Onu da ben yiyeyim.
Eren çok yedin çok.
Her seferinde nasıl şaşırabiliyorsun?
Şaşırmıyorum, uyarıyorum.
Güvendesin. Laf etmedin. Sen asla tutmamışsındır.
Oha. İki tane seçmem lazım değil mi bir de?
Evet.
Allah kahretsin ya. Of.
Güvendesin. Biz ne yaptık böyle? Bu kurgu gibi oldu.
<laughs>
Ne oğlum bu?
Oha! <laughs> Güvendesin. Oha! Gerçekten mi? Ben sen siyah tutmuşsundur diye düşündüm. Gerçekten yalan söylüyorsun şu anda.
Siyah tuttum. Ne?
Bakarım videodan.
Nasıl yani?
Gerçekten bunu mu tutmuştun?
Ben bunu tuttum.
<laughs> Ben de onu tuttum.
Saçmalama.
<laughs> Yemin ederim onu tuttum. Yani şu an sıra bana gelseydi bunu yiyecektim.
Dostluk mu kazandı? Bu yüzde kaç ihtimal ki? Kurgu gibi oldu. Kurgu değil.